Bu arada.
Of.
Ya abi böyle acımasızca katletti az önce.
Sadece oğlum Ben tek mi kaldım?
Evet. Alper yok da.
Dokunanın elini ayağına saplarım.
Güzel.
O enseme vurup hadi yaparsın koç diyor.
Oğlum 30 saniye kaldı lan.
Ölecek. 30
Bence de öleceksiniz zaten, koş. İlayda'ya bak. İlayda vur at aşağı Cesum'u.
Kendi kendine düştü.
Ya. Abi niye ya?
adam dururken Kazandı.
Git yürü işte amına koyayım ya.
Ben gidemedim.
Oğlum bu ne hep şeyden.
Ha siktir git şimdi. <laughs> Vallahi oradan düz devam edecektim.
Burası kapatıldı. Oo, komple kapatıldı.
Ulan en yakınlarımdan ihaneti gördüm. Dost bildiğim, arkadaş bildiğim insanlardan kazık yedim. Kime adam dediysem döndüler sırtımdan bile bıçakladılar.
<laughs> Kedi yandın sen.
Kedi. Koydum ki amına şimdi.
Demires katil.
Tam olduğu yerde. Kedi gözümün önünde Alper'i kesti. Keser kesmez. Reporta bastı. Kediye ver, oyunu kazanalım.
Kediye mi basıyoruz? Yani şey oyu basıyoruz. Şey yanlış anlaşılmaz.
Bas kediye.
Basıyorum. Oyu basıyorum.
Bas oğlum.
Ama ben değilim.
oğlum, Bok değil. Bok değil.
Niyet ettim oy basmayı.
Sırtım! Ah, sırtım bıçaklandım.
Adam
bıçaklandım.
Yer mi lan?
Yer mi lan?
Helal olsun.
Komtenim. Komtenim annem banyo yaptıracak ben gidiyorum.
Banyoya dedi, koştum ben piti piti. Benim varsa benim.
Beraber yukarı çıktığını gördüm, o anda aklımdan geçti. Ben şu anda senin impostor olduğuna %100 eminim.
Peki abi bir şey söyleyeceğim. Adamı öldürüp geri çıkacağın zaman sen raporlardın bunu. Bu sefer self rapordan beni attırabilirdin.
Self rapor atıyorsun zaten şu anda sen. Ben seni bu yüzden attırıyorum kanka. Bana bok atmak için benim.
Tamam da bir şey söyleyeceğim.
Için.
Benim self rapor attığımda dair kanıtım var mı? Yok.
Evet.
Sen öldürüp self atsaydın benim kanıtım olur muydu? Gene olmaz. Ben gördüğümü söylüyorum.
kanka,
Sen gördüğünü şey.
Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen Menderesleri savundun. Savunmadım. Sen savundun. Terbiyesiz.
Evet.
Aa bak. Savunmadım. Bak. Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu,
Ahlaksız adam. Alçak. Puş.
Aa bu görev varsa sıçtı bu arada ileride.
Bu kadar.